Evet arkadaşlar, bugün tavşan yarışı yapıyoruz. Yiyeceğiz orayı.
Evet arkadaşlar, tavşan yarışı, yani gerçek ismiyle çuval yarışı.
Anne çekilir misin?
Ama biz bunun adına tavşan yarışı diyoruz. 3 tavşan yarışacaklar. Yarışmanın sonunda, hayır şimdi değil, şimdi değil, herkes yerine. Yarışmanın sonunda herkese küçük küçük abur cubur hediyelerimiz var. Neler varmış? Şekerlerimiz var, çizilerimiz var, pizzalarımız var. Evet, küçük tavşanlar bunları yemek için sabırsızlanıyorlar. Şimdi tavşanlar. <laughs> Şimdi düdük sesini duyunca herkes zıplayarak benim yanıma kadar geliyor. Ama bir kere gelmiyorsunuz, tamam mı? Buraya geleceksiniz, geri gideceksiniz, bir daha geleceksiniz. İki kere, tamam mı? Evet. Düdük sesini duyunca hemen başlıyoruz zıplamaya. 1, 2, 3. Evet, evet. Afra düştü, Afra düştü. Yürümek yok. Bir daha dönüyorsunuz, dönüyorsunuz. Dönün küçük tavşanlar. Dönün küçük tavşanlar. Zıplayın, yürümek yok, zıpla. Düştü, Afra düştü. Afra düştü. Zıplayın, zıplayın. Ama anne, olmadı.
Anne bir tane daha çuval yarışı yapalım.
Bir tane daha, daha bitmedi. Tamam, o zaman baştan başlayalım. Bu çuval olmadı.
Anne, ama çok kötü taktım.
Yo, çok güzel oldu.
Hayır, hayır.
Ay, taktım işte, oldu.
Hayır, sen takacağım.
Teyzesi takar mısın?
Senin çok kötü.
Beğenmedi. Beğenmedi benim taktığımı. Evet.
Ben de beğenmedim.
Tavşan kulaklarınızı düzeltelim.
Beğenmedim.
O da beğenmemiş teyzesi. Onun saçını da düzeltir misin? Evet teyze, teyzemiz olmazsa olmaz.
Ah! Senin yüzünden.
Evet. Geç bakalım yerine. Küçük tavşanlar.
Anne artık yemek yiyoruz.
Tamam, önce kazanın, hak edin.
Ama biz kazanamıyoruz.
Şimdi zıplıyoruz, yürümek yok. Yürüyene ceza var. Yürüyene. <laughs>
Bu böyle bir.
Zıplıyoruz. Düdük sesi gelsin. Durun, düdük sesini duyunca.
Aa, düdük sesi gelmiyor.
Düdük sesi duyduğunca. Evet, düdük sesi, hakem. Allah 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 Allah. Dilara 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 geldi. Tamam, geri koşuyorsunuz bir daha. Bir daha koşun koşun koşun. Zıpla zıpla zıpla. Dilara yürüyorsun. Dilara yürüyorsun. Seni gidi yaramaz. Yürü. Bir Geliyorsunuz ve ödülü kazanıyorsunuz.
Bir.
1, 2, 3. Tavşanın kulakları eğildi. Tavşanın kulakları eğildi. <laughs> Evet, Dilara birinci, ikinci İkra, üçüncü Afra. Evet, önce birinci. Harikaydınız, çok güzeldi. Birinci ne istiyorsunuz? Şeker mi? Birinci Dilara Hanım ne istiyorsunuz? Şeker alır mısınız? Hangisi? Evet, o pizza seçti. Evet, ikinci ne istersiniz? İkra Hanım. Şeker. İkra şeker tercih etti. Üçüncü Afra Hanım. Ay karar veremiyorum acaba.
Aa, piti piti.
Piti, karamela sepeti.
Hayır meyve Yacı Ben de pizza seçtim.
Biz size geldik.
Bak. Ama gittik temizlendik. Tik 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 bu çıktı. Ay bu çıkmadı.
Aa, bu çıktı. Bu çıkmadı. Kafamıza göre çıkıyor. Evet. Evet.
Ay. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Ay karar vermedim.
Evet. Bu mu? Hadi al. Karar ver. Verdin mi karar? Evet, şeker aldı kızlar. Şeker aldı. Çok güzel bir oyundu. Teşekkür ederiz.
Ama bu tane bebek.
Bir tane daha mı yapalım?
Bebek bebek mi diyorsun?
Bebek videosu.
Evet, öğretmiyor.
Tamam, o zaman şimdi arkadaşlara veda edelim. Bebek videosu yapalım.
Evet, bye bye.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Aç şunu, aç şunu.
Görüşürüz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün tavşan yarışı yapıyoruz.
Tavşan yarışı yaptık.
Evet.
Evet.
Bye bye diyoruz. Ya videomu açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Keyfiniz var.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek arkadaşlar.
İkra hiç durmuyorsun. Haylaz İkra.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.
Bye.
Bye bye.